Mustafa Eymen oyuncak kutusunda eski bir harita bulur. Üzerinde Zaman Vadisi ve büyük bir dinozor izi vardır. Elifgül'le keşfe çıkmaya karar verir. Ertesi gün çantalarını hazırlarlar. Defter, pusula, su ve atıştırmalıklar. Güneşli bir sabah ormana doğru yürürler. Ormanda kuş sesleri arasında ilerlerken Eymen yerde dev bir iz görür. "Bu kesin dinozor izi," der. Taştan parlak bir ışık yükselir, ışık büyür ve iki kardeşi içine çeker. Bir anda farklı bir zamana geçerler. Eymen ve Elifgül kendilerini bambaşka bir yerde buldular. Gökyüzü mora çalıyor, dinozorlar özgürce uçuyordu. Bir gölet kenarında küçük dinozorlarla karşılaşırlar. Minik Triceratops yavrusu Eymen'e yaklaştı. Eymen ona Topik adını verir. Gökyüzü kararır ve fırtına çıkar. Mağaraya sığınırlar. Duvarlarda eski dinozor çizimleri görürler. Elifgül, "Burada insanlar yaşamış olabilir," der. Bir yavru dinozor ağacın altında sıkışmıştır. Elifgül ve Eymen birlikte kazıp onu kurtarır. Yeni dostlukları daha da güçlenir. Harita parlamaya başlar ve geri dönüş kapısı açılır. Topik'e veda ederler. Işık çevrelerini sarar ve bir anda ormana geri dönerler. Ertesi sabah Eymen dinozorları düşündüğünü söyler. Elifgül, "Belki yine bir harita buluruz," der. Dinozor dostları onları unutmamıştır.